Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber Bursa'da market buldum. İzledim. Birkaç tane izledim videoda. Geliştirdim, öyle geldim. Ee, hatta iki gün sonra planlıyorum. Çünkü neden? Çünkü iş üst üste e, oluyor. O yüzden biz de biz annemle, Serren'le, ben üçümüz pazara gidiyoruz. Alisiz. Ee, şimdi, şimdi arkadaşlar biz pazara gideceğiz. Sonra pazara gittikten sonra arkadaşlar ben yüzümü dinlemedim, saçımı taramadım. Anne acı acı etti etti. Saçımı taramıyorum. Gördüğünüz gibi her yer sivilce dolu. Neden dolu diyorsanız çok fazla olduğum için o yüzden cildime öyle bir şey yaptığı için yara oldu. O yüzden yara böyle şey oldu. Bu da var. Bu da var. Bir tane bu da var. O yüzden lütfen bu sivilceleri kurtarmam lazım. Eğer sivilce kurtarmazsam yine çoğalacak. O yüzden istemiyorum arkadaşlar. Lütfen bu sivilceleri yüzüm ne yapmam lazım? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Kolum koptu. Şimdi arkadaşlar pazarı alışveriş yapacağız. Yaptıktan sonra da mesela şey olsun. Mesela meyveler, yiyecekler, o tarz şeyler alacağız. Sonra eve geleceğiz. Eve geldikten sonra e, yürüyüşe çıktım. Biraz yürüyüş çıktım. Annem şurada geride kaldı. Bekliyoruz. Ben de yürüyüş yap yapacağım. Bayağı bir yürüyüş yapayım ki kiloyu vermem lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı yürümem lazım. Çok dikkat etmem lazım. Gözümü durmamam. Şöyle geri geri yürümem lazım. Şey olsun. Şöyle yapacağım. Bekleyemem. Nasıl soğuk yaptı. Tekrar ağır yüzüne bekliyorum.
Fazla dört falan yerler. Ama geçen gün mesela elektrik bir saat falan kesildi. Zaten mesaj geldi kesilecek diye. O şeyler herhalde aralara döşendi. Ay anne diyor, araba geliyor.
Anne lütfen.
Sadece durdu zaten. Nasıl gidecek? Ben öne gideyim de hızlı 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 yürürsem sıktı ama video çıkıyor lütfen. Teşekkürler. Şimdi pazara gidiyorum. Ee, hızlı yürümem lazım. Yani tempo yürüyüşü. Tempo kullanacağım. Hızlı hızlı yürümem lazım ki kilo vermek istiyorum. Çünkü e, kilo verdikten sonra da eve gideceğim. E, ne diyor? Gevrek mi? Ne? Yulaf, gevrek. Onu yiyeceğim. Ama süt, süt, çuğ çuğ istemiyorum. Ee, ya yet, yeter ama. Bekleyemem. Allah Allah. Tatil yine. Telefon yapmak çalışıyorum. Anne hayır sürekli ısrarla dur diyorum. Yeter. Şimdi de pazara gideceğim. Yiyecekleri alacağız. Meyve şeyleri alacağız. Sonra videomu bitireceğim. Orada. Oh diyorum. Vallahi diyorum. Şu an yağ yakmaya başladı arkadaşlar. Yağ yakıyor. Kayma başarılı biliyorum. Kilo vermeme başarılı tamamlıyorum. Çok iyi başarılı bence. Orada duracağım ve annemi bekleyeceğim arkadaşlar. Onun için de arkadaşlar. Onun için de annemi bekleyeceğim. Bekledikten sonra annemi şurada yani lamba karşıda gittiğimde o da duracağım ve video bitireceğim arkadaşlar. Şu an e, dur, dur şu anda belki araba var. Korkuyoruz. Geçebilecek miyim? Geçeyim ya. Ay ay ay. Geçtim. Annem şu an geldi. Şu an e, video, video bu kadardı.
Çok fena.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Geliyor bir dakika ya.
Annem geldi arkamda. Ee, şu an video bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları lütfen kanalımıza ve abone olmayı unutmayın. Lütfen bana katarsanız çok arkadaşlar. Sevgili kanalına dokuz altı sırasına abone olabilirsiniz. Benim kanalıma Atalay Ailesi T V, Atalay Ailesi T V kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Sonra hoşçakalın, sağlıcakla kalın ve videomu şöyle kapatmak olacağım. Bir şey yapıyorum. Şey yapıyorum. Hoşçakalın.